Beş ilahi mertebe. Sana malum olsun ki Allah Teala'nın zatının ve sıfatlarının sonu olmadığı gibi hakikatte alemlerin de sonu yoktur. Çünkü alemler ilahi isimlerin ve sıfatların mazharıdır. Zahirin sonsuzluğu, batının sonsuz olmasını gerektirir. Bundan dolayı o her an yeni bir iş ve oluştadır ayeti gereği ilahi iş ve oluşların sonu yoktur. Öyle ki kudretinin kemalinden dolayı iki kuluna bir suretle tecelli etmez. Aksine yeni yeni suretler ve elbiseler içinde tecelli eder. Hiçbir zaman iki kula böyle bir suret içinde tecelli etmemiştir. Etmeyecektir de. Kudreti yüce, şanı azimdir ve kendisinden gayrı ilah yoktur. Öyleyse diyebiliriz ki ne hakkın sonu vardır ne de onun isim ve sıfatlarının mazharı olan alemin sonu vardır. Ancak aleme külliyat nedeniyle 18 alem, cüz'iyat nedeniyle 18.000 alem denilmiştir. Nitekim İbn Abbas Hazretleri Hazreti Peygamber'den rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Hak Teâlâ'nın 18.000 alemi vardır ve görünen şu dünyada o alemlerden biridir. Lakin bu alemin tamamı da Hazarat-ı Hamse tarafından cem edilmiştir. Birinci mertebe. Mutlak gayb. Bu mertebe varlığın ilk mertebesidir. Ayrıca bu mertebe mutlak gayb, alem-i lahut, alem-i lataayyün, alem-i ıtlak, amay-ı mutlak, vücudu mahz, vücudu mutlak, zat-ı sırf, ümmül kitap, beyan-ı mutlak, noktayı basita, gayb-ül guyub diye de isimlendirilir. Nitekim Kur'an'da Allah, gaybın anahtarları onun katındadır. Onları ancak O bilir buyurmaktadır. Yukarıda zikredilen isimlerin tamamı tek mertebenin ismidir. Bu itibarla bu makamda Hak Teâlâ, izzet ve istihna halinin kemaliyle vasıflanmıştır. Hakikatte bu makamda ne makam, ne mertebe, ne isim, ne tavsif ve ne de vasıflanan vardır. Ancak bu mertebeyi anlatmak için terim kullanmak gerekmektedir. Hakk'ın zatı bu mertebede saflığın en mükemmel halindedir ve Hak bu mertebede isim ve sıfat